Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar, tekrar hatırlatalım. Falım Astroloji Instagram sayfasından kahve falı baktırmak isteyenler ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyasına Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Hem Instagram hem de TikTok'tan arkadaşlar. Dört tane kısmet güneşinizin açtığı, artık e, hayatınıza bir güneşin doğmasıyla alakalı bir durum var. Yurt dışı ile alakalı bir kısmetiniz olacak. Dört tane balığınız, kısmetiniz neredeyse aynı zamanlar içerisinde içerisine e, evinize, hanenize girecek. İsminde E harfi olan bir kişiyle konuşmanız ve bu konuşmadan ferahlatıcı bir haber almanız var. on beş rakamında sizin sevineceğiniz iki tane sıkıntıdan aynı anda kurtulacağınızı gösteriyor. Avucunuzun içinde dualar var ki bu aralar çok sık dua ediyorsunuz ve bu konularla ilgili de sevineceğiniz haberler alacaksınız. Ee, burada dua derken hani bazen çok içten e, edilen bazı dualar var ya, onlardan bahsediyorum. O dualarınızın da kabul olduğunu gösteriyor burası. Deniz atı çıkmış, muradınıza ereceksiniz ki bu konuda da ferahlatıcı bir haber, arkasından da büyük bir kısmet hanenize girecek gözüküyor. Kuşun ağzında bir haber var ama bu kuş farklı bir tür ev, hane veya bir mal mülkle ilgili sevineceğiniz bir haber gösteriyor. Aile bağlarından iki kişiyle ilgili düşmanlığınız var. Bu konuda birisi kısa boylu, birisi de uzun boylu bir erkek, kısa boylu olan kadın olarak gözüküyor. Bunlarla ilgili sevineceğiniz haber var ama onların yaptığı düşmanlıklar veya sıkıntılarla ilgili de sıkıntılı olacağı haberlerini alacaksınız. Kafanızın içerisinde bir kişiyle ilgili soru işareti var. Bu soru işaretinin cevabını alacaksınız. İlişkiler anlamında belli bir rotaya doğru hedefinizdekine ulaşmanız anlamında bir durum var. Yani evlilik amaçlı girilen ilişkide artık evliliğin adı konulacak. Ee, aynı hanenin içerisinde yaşayan evlilik dahilinde olan ilişkilerin de bir süredir sorunları olanların artık son noktayı koyması var. Ama şöyle de bir durum var. Sorunları iyileştirme, çözüm noktasına gitmeye çalışanlar için de barışma durumu var arkadaşlar. O yüzden burası her ikisi için de. Yani çabaladığınız şeyin sonucunu almanız anlamında gösteriyor. Ferahlatıcı haberleriniz var. Zirveye çıkıyorsunuz ama e, bazen bu zirve insanın hani son nokta veya e, son sıkıntı dediğiniz durum var ya. Son üç yıldan beri sıkıntı yaşayan bir boğa burcuysanız bu dönem bu sıkıntınızın artık son zamanları veya bitmiş, siz yeni bir başlangıç yapmak üzeresiniz gözüküyor.
Aynı zamanda maddiyat konusunda kayıplar yaşayan bir boğa burcuysanız bu dönem kayıplarınız artık e, bitecek ve siz artıya geçeceksiniz gözüküyor. Hanenizin içerisinden daha önce çıkmış olan para üç miktar, yani üç tane ayrı ayrı kişiye ödünç para vermişsinizdir veya verdiğiniz veya çalınmış bir paranın geri dönmez diye düşündüğünüz bir paranın geri dönüşü var arkadaşlar. Daha doğrusu üç miktar halinde. Belki tek bir kişidedir, üç parça halinde verilir veya üç ayrı kişidedir. Teker teker onların gelmesi durumu var. Kalben bazen üzüntü, sıkıntı hissettiğiniz konular var. Hissiyatınız bu dönem çok kuvvetli olacak ve bu konuyla ilgili ferahlatıcı haberler almak isteyeceksiniz. Bu haberlerin bir tanesi e, görmek istediğiniz veya e, sohbet etmek istediğiniz ya da uzun zamandan beri görmediğiniz bir kişiyle kavuşmak ve ferahlamak anlamına geliyor. Ayrıyeten bu dönemde de alacağınız iki tane kısmet e, var. Bu kısmetler e, birisi maddi, birisi de manevi olarak gözüküyor. İki tane öğrenci var e, ve bunlara yardım etmek gibi bir durumunuz olacak ya da elinizden çıkacak iki parça halinde sadakanız olacak arkadaşlar. Bu sadaka sizi bir sıkıntıdan da ferahlığa kavuşturacak. E, bir dağ başında bir ev, yani çiftlik evi gibi gözüken bir durum var. Böyle bir evle ilgili kısmet gelecek ayağınıza. Yani ailenin e, belki e, çiftçilik, tarımla uğraşan bir yeriyle ilgili e, şansınız ya da öyle bir yere taşınmak gibi bir durumunuz veya bir düşünceniz olabilir. Veya e, böyle bir yerle ilgili elinize bir fırsat geçer ve bu konuyu değerlendirirsiniz. Çünkü kısa bir yolun ağzında sizin böyle bir yere gidişiniz ve bir kısmet alışınız gözüküyor arkadaşlar. Evet. M harfli bir kişiyle ilgili e, bir konuşma var. Maddiyat konusunda içeriyor ama bu iş konusunun içerisinde bir anlaşma yapıp yapmama konusunda bu anlaşmada sıkıntı var arkadaşlar. E, Bir gelen bir kısmetin daha e, aynı miktarda da gitmesi anlamına geliyor. Yani sizin buradan bir kar edebileceğiniz bir durum yok. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Ya hesabınızdan fazla bir e, gider çıkacak ya da karşıdaki kişi kurnaz sözleşme maddesiyle size bu parayı geri alacağı gözüküyor. Yine bir yolculuk var. Bu yolculukta iki tane konu, miras veya yazılı bir anlaşma ile ilgili bir sorun var. Bunları çözmek için gideceksiniz. Çözüm için bir kişiyle görüşmeniz gerekiyor ve sizden bir komisyon talep edecek. O yüzden bu aralar parasal konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, hesabınızı yaparken karşıdaki kişilerin Çok da iyi niyetli olmadığını e, düşünmeniz gerekecek. Çünkü bu aralar bu konuda sıkıntı var. Yani insanlara güvenmek size zarar verebilir. E, bu konuyla ilgili de e, şaşkınlığa uğrayabilirsiniz. En azından maddi konularla ilgili sıkıntılar küçük ufak tefek de olsa ya da yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Akrep çıkmış, sizi e, zarar vermek isterken aksine faydası dokunacak bir akrep burcu var. Ve bu konuyla ilgili de e, sizi daha öncesinde de bazı sıkıntılardan kurtarmış ya da uyarmış olarak gözüküyor. Özellikle bir insanla ilgili orta boylarda e, balık etli, hatta şişmana yakın bir balık etli bir erkekle ilgili bir sıkıntı yaşamanız var. Ve bu konuda sizi uyardığında dikkatlice dinlemenizde fayda var. Devlet kapısından beklenilen bir iş konusundaki kısmet var. Bunun içinde yedi rakamı gözüküyor arkadaşlar. Bu yedi rakamı bu arada Ekim'in yedi her neyse e, Koç'ta da çıktı, Boğa'da da çıkıyor. Geri kalanında da çıkarsa zaten yedi rakamında büyük bir değişim var demektir çoğu insan için. Kartal çıkmış, yine devlet kapısıyla alakalı bir e, size sıkıntı verecek bir konu ya da bir mahkeme veya bir olayla ilgili ifadeniz veya e, bir görüşme yapmanız gerekecek. Bu konuyla ilgili hiç istemeseniz de yapacaksınız ama size zararı dokunmayacak. Sadece siz bu durumun içinde olmaktan hoşlanmayacaksınız. Yıldızınız çıkmış, bu konularda etrafınızdaki insanlara karşı enerjiniz yüksek ve daha e, popüler ya da daha gözle görünebilir, insanların size bakış açısının daha yüksek olduğu bir süreciniz gözüküyor. İki tane yolunuzun ağzında gelecek olan kısmetiniz var. Soru işaretlerinizin cevabı geliyor arkadaşlar. Yani olacak mı, ne zaman olacak veya bir şey bekliyorsunuz, onunla ilgili ne gelişme olacak derken hepsinin cevabı Ekim ayıyla bitmiş ve siz yeni bir sürece başlamış gözüküyorsunuz. Fincanın tam ortasında da zaten hafif bir nazar etkisi var ama artık e, geçen aydaki kadar üzerinizdeki büyük bir ağırlık olmayacak. Evet, çok yavaş açılacak anlaşılan bu. Üç tane sevineceğiniz haber var. Yakın zamanda dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi ve buradan toplu para alışınız var. Haneniz ferahlatıcı haberleriniz var. Dışarıdan gelecek olan bir kısmetle birlikte bir iş kurmakla ilgili fikriniz olacak ama bunu biraz erteleyeceksiniz. Daha sonrasına kalacak. Ertelemeseniz de olur. Fakat ertelediğiniz zaman e, maddiyat konusunda bir beklentiniz var. Onun için ertelemiş olacaksınız. Çok da sıkıntı olmayacak yani.
Bir kadın tarafından büyük bir anne, eskilerin Osmanlı kadını dediğimiz tarzda bir kadından yardım görmeniz var. Ve bu yardımla birlikte büyük bir sıkıntıdan da ferahlığa kavuşmanız var arkadaşlar. üç dört tane dileğiniz var bu dönem olmasını gerek istediğiniz ve bu dört dilek de birbirlerine bağlı olmasalar da hepsi aşağı yukarı aynı zamanlarda hem kısmet getirecek hem aydınlık haber getirecek. Bir kişiyle ilgili fikriniz değişti mi değişmedi mi diye düşüneceksiniz. Ama o kişi e, yani belki yanlış bir şey anlaşılma durumu olabilir. Ama e, karşınızdaki kişi size zarar vermeyecek ya da böyle bir düşüncesi olmayacak. Onunla bir çatı altında karşılıklı yüz yüze konuşmanız var ve buradan da ikiniz için de ferahlatıcı bir haber çıkacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğaların yurt dışı ile alakalı iki tane kısmeti olacak. Bunlardan sevineceği bir haber var. Bu aralar ev konusu veya yatırım konusunda yapacağınız her adım sizi büyük bir kısmet, yani fazlasıyla katlanarak gelecek gözüküyor. Sevineceğiniz haberler var. Etrafınızdaki insanlarla bu sevincinizi de paylaşacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.